Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni yarışımız, yeni videomuz. Dördüncü sıradaki Marcelo'yu artık eski yarışlardan tanıyorsunuzdur. Eski videoları izliyorsanız. Şu anda ikinci sıradaki bizim üstümüzde bir yarışçı. Bakalım nasıl olacak? 185'teydik en son tabii. Sürekli yarış oluyor. Biz oynamadığımız için biraz üstümüze geçmişler. Bakalım nasıl olacak? Yetişecekler mi? Biz mi yeneceğiz? Umarım keyif alırsınız. Güzel bir yarış olur. Haydi bakalım, bismillah başladık. Önce tekerlekleri hafif ısıtıyoruz. Evet. Of, fena bir kaza yaptı orada. Bakalım biraz drift yapayım dedim ama ne kadar tutturabiliriz. Geçen yapamamıştım onu. Bu sefer bir deneyeyim diyorum ama gerçekten 350 kilometrede de zor oluyor. Şunu alalım. Marcelo'ymuş o. Aldık. Of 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 of. Büyük kaza, büyük kaza, büyük kaza. Geldim, geldim, geldim. Bunu da alırsak aldık. Evet, şu an dördüncü sıradayız. İlk tura doğru gidiyoruz. Bakalım ilk tur onlar mı alacak, biz mi alacağız? Aldık. <laughs> Marcelo. İlk tur birinci girdik arkadaşlar. Şimdi son tur, ikinci tura doğru gidiyoruz. Şuradan bir uçalım.
Ver yanı oğlum. Ver yanı oğlum. Ver yanı oğlum. Ver yanı oğlum. Of. Kurtarır dedim ama maalesef kurtaramadık arkadaşlar. Şimdi hiç zaman kaybetmeden bunların üstüne doğru uçmamız lazım. Ya of. Of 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 of. Of of, bu yarışı kaybedebiliriz. Bu yarışı kaybedebiliriz. Neden öyle diyorum? Çünkü araba yağı açıldı. Buradan alırsak olay olur. Buradan alırsak olay olur. Şu anda 4. sıradayız. Son tura doğru gidiyoruz. Bakalım, tecrübemiz var. Tecrübeyi konuşturursak belki alırız diye tahmin ediyorum ama belki bir ihtimal. Bir ihtimal. Oo, ikinci olduk. Olsun, hep birinci olacak diye bir şey yok ama son anda olduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi hiç gecikmeden ikinci yarışımıza gidiyoruz. Bizden ayrılmayın. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Oo, sıralama müthiş. Müthiş. Yani 3. sıradaki 10.000 puanda olan büyük bir ihtimal 160. sırada falandır. 4. sıradaki de 140'ta falandır yani dünya genelinde. Şu anda totalde 38 milyon yarışmacı içinde. Biz de 206. sıradayız. Bakalım nasıl olacak. Bu yarışı alırsak tahmin ediyorum 24 ya da 25 puan üste çıkabiliriz. Umarım başarırız. Bakın arabaları görüyorsunuz. Önce tekerleklerimizi ısıtalım abi. Yavaş yavaş. Hem de nitromuzu dolduruyoruz bu arada. Bu yarışta nitro gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bu yarışta nitro çok önemli arkadaşlar. Şunu aldık. Evet. Şimdi şunları alalım. Şu bir.
<laughs> Dostum. Dostum sen bizi tanımıyorsun değil mi? Şeyde, Cem Yılmaz'da. Evet, şu anda birinciyiz arkadaşlar. Şu virajı bakayım dönerek geçebileceğim mi? Aynen. Of. Son anda sıyırdılar tamponu, gördünüz herhalde. Bunları bir alalım biz. Şu ikisini. Yan yana bir. Hadi be, öbürünü alamadık. Of. Of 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 of. Çarşı pazar karıştı. Of. Aman aman aman. Aman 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 aman. İlk tur en sondan girdik arkadaşlar. En sonuncuyuz, yani 5. sıradayız. Şimdi gidelim bakalım. Buradan birinci olabilir miyiz? Bakacağız. Evet, şu an hız kesmeden devam etmemiz lazım. Hiç zaman kaybetmeden. Yoksa kaybedebiliriz bu yarışı. Bir önceki yarışta da ikinci olduk. Bu yarışta da puan. Gerçi ikinci olunca puan da kaybetmedik de yine de daha fazla puan alabiliriz yani. Evet, geldi. Of. Alabiliriz dedim ama son anda kaçtı be. Evet, iki boy önümüzde şu anda. Biz de ikinci durumdayız. Bakalım buradan alabileceğiz mi? Alabilirsek süper olur. Şu anda o birinci. Şu anda o birinci olduğunu biliyor. Ah, yakalayamadık be. Bu sefer de ikinci olduk arkadaşlar. Umarım zevk almışsınızdır. Şimdi üçüncü yarışımıza gidiyoruz. İnşallah üçüncü yarışta birinci oluruz. Bizden ayrılmayın. Evet, puan kaybetmedik. Sıralamayı göstereyim şöyle. Onlar kaybetmiş ama. Şimdi hiç zaman kaybetmeden üçüncü yarışımıza gidiyoruz.
Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Sıralamamız bu şekilde. Mikael'i zaten tanıyorsunuz. Daha önce de yarışlarını da izlemişsinizdir. İki tane yarışımızın ikisinde de ikinci olduk. Daha önce arkadaşlar şey yazmış, yorum yazmışlardı. İşte abi sen hep birinci mi oluyorsun? İkinci oluyor. Ben ikinci olduğumda da atıyorum yani. Üçüncü olduğumda da atıyorum. Önemli olan puan kaybetmemek bu işte. Puan kaybedersen sıralamanın altına düşüyorsun. Hadi bakalım, bismillah. Bu yarışta güzel bir sıralamayla güzel bir yarış izlettireceğiz inşallah size. Bakalım kafasına düşebileceğiz mi? Düşemedik. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu Mikael'i de alalım. Evet. Şu anda ikinci sıradayız arkadaşlar. Diğer arkadaş alttan kaçtı. Geldim. Geldim dostum, geldim. Ah be, son anda alıyordum. Tam burun tampon sıyırdı valla. Of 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 of. Herkes aynı anda gidiyor. Bakalım birinci kim girecek? Aldık. İlk tur birinci olursak ikinci turda herhalde oluruz tahmin ediyorum. Şu anda birinciyiz arkadaşlar. Son tura doğru gidiyoruz. Şöyle bir 1000 yapabileceğiz mi? Ona bir bakayım dedim ya. 800 yaptık. Vay be, 1000. Tam 1000. 1000 metre drift yaptık yani. Daha önce de yapmıştım da. Bu arada oyuna dikkat ettim ben. Oyunda 1200 drift yazıyor yani. En fazla. 1200'ün üstünü yazmıyor. Şunu da alalım. Aldık.
Hiç zaman kaybetmeden bitiş çizgisine gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Birinciyiz inşallah bu sefer. Hem de farkla. Dur bakalım inşallah. Türk'ün gücünü gösteririz hep birlikte. Evet. Birinciyiz arkadaşlar. Umarım zevk almışsınızdır. Beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir Türk'ün gücünü tüm dünyaya hep birlikte sizlerin de destekleriyle göstermek için emek veriyoruz. Gösterdiğiniz ilgi için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Selamlar.